Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Kral Oyuncu. Bugün sizlerle birlikte ekiple beraber, ya ekip dediğim NDK ile beraber Among Us oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi bu kırmızılı eleman NDK. Bakın şu NDK. Şu mavili de benim. Şu an imposterım ama imposter olduğumu bilmiyor. O yüzden görev yapmış gibi yapacağım. Sanki böyle elektrikli görevim varmış gibi. Pembe. Kanka gözümün önünde kesti. Pembe. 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 Gözümün önünde kesti.
Kanka, kanka bir şey söyleyeceğim.
Gözümün önünde kesti.
En baştan almamız lazım.
Neden?
Annem girdi.
Ya o, kesersin.
Tamam hadi devam.
Kanka bu pembeli gözümün önünde kesti.
Evet.
Yemin ederim ki gözüm. Lan! Beni şey yapıyor. Pembeli lan. Oğlum pembeli imposter gözümün önünde kesti.
Dur dur. Kanka söyleyeceğim söyleyeceğim.
Gözümün önünde kesti. İnanmıyorlar ya. Neyse mikrofonları kapatıyoruz.
Kanka kapat kapat mikrofonu kapat.
Arkadaşlar az kalsın açığa çıkıyorduk ya. Ben niye elektriğe gittim? Ben bundan sonra elektriğe falan gitmiyorum ya. Çok şüphelendiler. Görev yapmış gibi yapacağım. Şimdi fazla şüphelendiler. Bak o pembe var ya, o pembe. Gıcık pembe ya. Elektriği kestim, elektriği kestim, elektriği kestim, elektriği kestim. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar normalde Tuğçe'de olacaktı. Tuğçe'de de NDK'yi kesmeyeceğim. NDK'yi kesersem adam değilim. Ya adam değilim de abartmayalım da. Keseriz şakadan da sonlara doğru keseriz. İlk başta bir oyunun tadına baksın. Daha yeni çocuk şey. Kestim. Kaç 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 kaç. Kestim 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 kestim. Kaç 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 kaç. Kestim. Hayır. Kameradaydı.
Kanka sen neredeydin?
Kanka vallahi ben aşağı doğru iniyordum. Elektriğin oradaki.
Hangi aşağıya? Söyle.
Elektriğin olduğu sol taraf var ya. Bak adına bakacağım. Lower Engine var ya. Şu sol altta.
Ha. Ben de communication'daydım.
Oradaydı.
Kanka bence pembe ya. Dur ben de chat'e söyleyeyim.
Kanka pembe oğlum ya. Net pembe. Gözümün önünde kesti çünkü. Bak şimdi.
Ya, ha tamam gitti gitti gitti.
Göreceksiniz bak. Hazır mısınız?
Kanka kanka kapat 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 kapat.
Tamam. Aa bak imposter. Imposter. Kendi arkadaşımı eledim. Çok şey oldu. Çok şey oldu. Çok şey oldu. Ya kim verdi onu? Elektriğe verseydiniz. Elektriğe vermek daha mantıklı olur. Kestim. Kestim. Kaç kaç kaç. Kestim kestim. Kaç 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 kaç. Elektrikli görevim var. Elektrikli görevim.
Kanka elektrikte görevim var. Sabahtan beri elektriğe gitmeye çalışıyorum. Report veriyorlar ya. Aa ölmüş. Ben de diyorum niye konuşmuyor. Ölmüş. Ana. Adam öldü. Abi var ya %100 eminim. Ne it is not me diyorlar. Vallahi abi ben kimseyi görmedim. Skip vereceğim. Kimseyi görmedim. Abi NDK'yi elemişler. Şu elektrikteki görevi yapabilsem biraz iyi olacak. Neyse. Arkadaşlar Allah'a şükür kurtulduk. Bu pembe imposter çıktı ya, herkes bana inanmaya başladı. Ama neyse, kazanacağız, kazanacağız. Şimdi NDK net beni takip edecek. Imposter olduğumu görecek. <laughs> Abi. Bunu da keselim. Tamam. Victory!
Ne Victor? Lan oha!
Victory!
Oha!
İşte bu. Kanka seni sonlara doğru kesecektim. Sonra dedim ki boş ver dedim. Kesme.
Hadi hemen başlat, hemen başlat.
Kanka benim sesim bana geri geliyor.
Biliyorum.
Seninle konuşurken.
Ben de bir ara oldu. Hadi kanka başlat başlat.
Başlat.
Abi kapatalım kapatalım.
Kapatalım. Arkadaşlar inşallah NDK ile imposter olalım. Of ya. Aaaa! İşte bu. Tamam. Sakinim. Sakinim. Aa, çok mutluyum. İki defa imposter olmak çok şey bir şey. Buradan görev yapmış gibi yapalım. Kesmeyeceğim. Ben kesmeyeceğim. Şu an yanımda ama kesmeyeceğim. Abi hayran bir durun. Bu niye durduk yere oyunu durduruyor ya?
Ne oluyor? Kanka bak genellikle oyunu durduranlar katil oluyor.
Yani bence o ya.
Bence.
Ben ona verdim. Bana ne?
Kanka imposter mısın?
Hayır. Niye söyleyeyim oğlum?
Ne bileyim.
Keşke seninle beraber imposter olsak.
Bilmem belki. Belki ben imposterım.
Ah.
Yani. Ne bileyim. Neyse kanka kapat. Evet.
Oğlum eve adam gel.
Geldim arkadaşlar. Ama bir dakika kapıyı kapat. Evet arkadaşlar geldim. Gelmiş bulunmaktayım şu anda. Evet, NDK imposter olduğumu bilmiyor. Ben şu an AFK biliyordu. Ama AFK değilim işte. <laughs> Bak reis gel double kill atak. Gel double kill, double kill. Ya abi ben kesecektim ya.
Kanka elektrikte geldiler. Bak sana videoda da söyledim.
Kes.
Öleceğim diye tam çıktım. Kurtuldum dedim var ya. Ölmüşüm. Öldüm.
Kanka ben de imposter'dım.
Kanka imposter şeyini azalt ya. Imposter sayısını azalt. 2 yap.
Kanka tamam. Şuradan.
Kanka imposter olsa. Kanka imposter olsa ilk seni alırım.
Ama ben seni öldürmedim dostum.
Kanka şeyi azalt.
Kanka.
Imposter sayısını 2'ye düşür.
Ama kanka şey olmaz mı? Zaten 15 kişiyi 2 imposter nasıl şey yapsın?
Yo yo. Yap 2 sen. Sen.
Ay bu değil. Ne? Aa Tuğçe de gelecek. Tuğçe de gelecek. Tuğçe.
Türkçe.
Dur oğlum. Nereden yanılacağım?
Kanka ID'yi söylesene ya.
Evet. Kanka ID mi?
Hı hı.
Bekle söylüyorum.
Söyle.
I D E
Dur bekle. I D E
D E S S G.
S S G.
S S G.
E, hadi.
Evet arkadaşlar son bir el oynayalım ve aramıza ekipten Tuğçe de girdi.
Evet arkadaşlar Tuğçe de geldi. Şimdi bir kişi çıkarsa
Evet kanka baş.
Tuğçe'yi alacağım.
Biliyor musun çekiyorsun?
Evet video çekiyoruz. Kanka benim sesim bana geliyor.
Kanka hadi bu son tur olsun.
Biri çıksın ama.
Bir dakika. Biri çıksa şey yapacağız. Oğlum kimse çıkmıyor ya. Birisi bir tane eleman çıksa. Hadi çıkın artık.
Birisi çıkması lazım ya.
Hadi çıkın Tuğçe kardeşim.
Hadi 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 hadi.
Kanka 3 imposter yapayım çünkü Tuğçe de gelecek ya.
Kanka iki kalsın ya. Aa kanka birisi çıktı çıktı çıktı.
Tamam. Ah Tuğçe.
Ah dur.
Kanka olmuyor ya.
Bir kişi daha çıktı.
Tam zamanında yapman lazım abi.
I D E S S G.
Sonra şey yapmam doğru.
Hadi kanka hadi hadi.
Hadi Tuğçe. I D E S S G.
Bir kişilik yer var hadi.
Heh.
Yes.
Girdi. Yes.
Tamam başla kanka başla başla başla.
Kanka şu kahverengi Tuğçe. Kahverengi mi lan? Tan.
Kahverengiyim ben.
Şu.
Üstünde soru yapam.
Tuğçe o tarafa doğrudan görme benim şeyimi. Git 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 git. Heh. Aga be arkadaşlar. Ama şimdi Tuğçe sen buradasın. Ben konuşamayacağım. Neyse. Tamam konuşma. Şu an konuşmak yok. Çok yavaş. Acayip yavaş oldu. Ben şu an takip. İnşallah süper. Sen beni duyuyorsun ama hile var. Arkadaşlar. Gideceğim. Abi. Abi.
Şimdi herkes neredeydi onu söylesin. Kanka ben seninle elektrik odasındaydım değil mi? Sonra sen çıktın.
Ben koridordaydım.
Aynen kanka ben görevimi yaptım çıktım. <laughs>
Kanka orada çok korktum var ya.
Ya.
Ben koridordaydım.
Tuğçe koridordaymış.
Tuğçe neredeydi? Hangi koridor?
Tuğçe gel bakayım.
Elektrik odasının oradaki.
Biz zaten Tuğçe ile beraber geziyorduk.
Ben skip veriyorum.
Sen hangi renk?
Bence de skip verelim.
Bana
Tuğçe ben maviyim, açık maviyim. NDK'de kırmızı.
Arkadaşlar bu serinin devamına gelmesini istiyorsanız beğeni ve abone olmayı unutmayın.
abone olun.
Arkadaşlar eğer bu videoya 50 like gelirse Minecraft videosu çekiyoruz.
Ay evet.
Aynen. İnşallah yakında Minecraft videosunu da çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi evet. Abi bir kişi oy vermemiş.
Abi oy verse
Ne diyorlar onlar ya? Skip vote diyorlar. Birisi yellow diyor.
yellow ne alaka?
Tuğçe sen imposter mısın?
Kanka bak sen de impostor olabilirsin ha. Her impostor oluyorsun.
Tuğçe çok gülüyor.
Yemin ederim ben oyunda şaka bile yapsam bir şey bile olsa gülüyorum. Sinirlensem bile gülüyorum.
Hadi artık be.
Hadi ya. Heh. Mikrofonları kapatalım.
Evet.
Sus lan, mikrofonu kapat. Aa, imposter çık. Abi NDK ile beraber dolaşıyor abi. Ben de şüphelenmez inşallah. Oh be, yaptım. Arkadaşlar. Aa, reaktörden sabotaj verdiler. Ah. Ölü.
Beyler ben buldum. Admine tam girecektim. O reaktörü tam durdururken pembe ölüyordu.
Abi şimdi şöyle. Yeni mi kesilmişti?
Bilmiyorum valla. En son ben orada şey yapıyordum.
Neredeydiniz?
Vallahi ben şeydeydim. Elektriğin oradaki sol alt taraf var ya.
Kanka valla ben seni gün boyunca hiç görmedim.
Kanka ben de seni görmedim.
Ben navigasyondaydım.
Navigasyonda mıydın?
Tuğçe navigasyondaymış.
Hayır ben oradaydım oğlum, ben seni görmedim.
Belki senden sonra gelmişimdir.
Ben oradaydım, ben orada elektrik görevini yaptım.
Oğlum navigasyonda elektrik görevi mi var?
Ben şu an köşeden bayağı şüphelendim.
Kanka seni şey yapıyorlar.
Ne?
Diyorlar ki red imposter diyorlar.
O tek başına oynuyor ya.
Kanka ama sen de olabilirsin.
Şüphelendim çünkü videoda da zaten gördüm. Belki de görmemiş ama ben navigasyondaydım.
Kanka ben senden de birazcık şüphelendim.
İki daha vardı. Maviyle şey vardı.
Kanka o... Bilmiyorum ya. Ben senden biraz şüphelendim.
Ben de ya.
Kanka mesela gün boyu Oyun boyunca görmedim.
Abi bak şu %100 imposter. Neyse kapatalım.
Aa kazan.
Aa kazandık lan.
Oy, işte bu be, ezdi.
Bak imposter.
Tuğçe imposter değilmiş.
Hadi gelin kapanış yapalım.
Hadi alt tarafa gelin.
Dur ben de geliyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara gelecek bölüm neler yapalım ve eğer bu videoya 50 like gelirse tabii ki sözümüz olarak Minecraft videosu çekeceğiz.
Gel Tuğçe sen de gel.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Evet arkadaşlar abone olun. Görüşürüz.